Anne, biliyor musun? Yaşamak dedikleri bu işte. Bütün bu lüks, bu rahatlık. Of.
Bu daha başlangıç Anceli. Her şey daha iyi olacak. Ben kahvemi içerken, börekleri mideme indirirken Priti ayaklarıma masaj yapacak. Göreceksin. Bundan sonra kraliçeler gibi yaşayacağız. <laughs>
Yenge? Anne, anne.
Sabah kahvesini fazla kaçırdın galiba. Sakshi şu an Londra'da. Rüya mı görüyorsun sen?
Anne, yenge.
Sakshi? Tamam, ikiniz mutfağa gidin hadi. Hadi. Ne yapıyorsun burada?
Unuttuğum bir şey vardı. Onu almaya geldim.
Bu ne olabilir ki Londra'dan buraya gelmek zorunda kaldın?
Paralarım, mülklerim ve bu ev. Onları geri almaya geldim. Çünkü hepsi bana ait.
Anlaşılan hafızan iyice zayıflamış senin. Sana hatırlatayım. Paralar, mülkler ve bu ev. Sen hepsini devredip gitmiştin. Ama akıllı davrandın. Sahip olduğun her şeyi bize değil dört çocuğuna devrederek bizi devre dışı bıraktın. Ama böyle de olsa her şey çocukların.
Ve onlar benim çocuklarım. Yani çocuklarım da benim, bütün mal mülk de. Sen dışarıdan birisin. Bir yolunu bulup benim olan her şeyin üstüne kondun.
Ben bir şeyin üstüne konmadım. Bunu o satılık geline söyle. Çocuklarını aldı senden, kocanı, aileni, Virendra'yı. Hıncını ondan al sen.
O benden bir şey almadı. Benim olan her şeyi bana geri verdi. Bu yüzden buraya gelirken onu da getirdim. Benim olan her şeyi geri almak için.
Sakshi...
Purvi.
İkiniz ne yapacağınızı sanıyorsunuz? Ne yapabilirsiniz? Çünkü bu ev, bu mülk ne sana ne de ona ait. Bu ev çocuklarının, çocukları da benim yasal sorumluluğum altında.
Senin artık bir sorumluluk üstlenmemen gerekiyor. Çünkü öz anneleri geri döndü.
Sakshi'nin söyledikleri doğru. Siz onu yanlış yönlendirdiğiniz için bu evi çocuklarına devretmişti. Ama
Bunun senin planladığın bir kumpas olduğunu o zaman da biliyordum. Amacın çocuklarımı bana karşı kışkırtmak, bu mülke konmaktı. Bunu kabul ediyorum. Çok başarılı bir oyun oynadın. Ama ne yazık ki unuttuğum bir şey vardı. O çocukların gerçek annesi, bu mülkün de asıl sahibi benim. O vakit bu mülkü çocuklarıma nasıl devrettiysem, bugün de pekala geri alabilirim. Yani oyunun işe yaramadı. Londra'ya gitmeden yeni bir vasiyet hazırlatmıştım. Ve bu yeni vasiyete göre bu evin, mülklerin ve servetin asıl sahibi benim. Sana ait hiçbir şey yok. Tek bir kuruş bile.
Ah Tanrım, hemen Veer'e haber versem iyi olacak. Ah Tanrım, ne yapmam gerek bilmiyorum. Sakshi akıllı bir kadın. Gitmeden önce vasiyetini değiştirmiş. Bunu da herkesten habersiz yapmış. Tanrım, ne yapmam gerek?
Yola çıkmak üzereyim Priyu. Birazdan evde olurum.
Eve gelme Veer. Sakshi Londra'dan geri dönmüş. Purvi ile beraber burada.
Annem mi? Ne zaman? Yani bu gerçekten harika bir haber.
Harika falan değil. Mülkü sana devrettiği vasiyet onu değiştirmiş. Virendra'nın mülkleri, bu ev, paralar. Her şey yine onun. Senin hiçbir şeyin yok Veer.
Priyu dur biraz. Söylediklerinden emin misin?
Evet Veer. Her şeyi gözlerimle gördüm. Babaannene anlatırken kulaklarımla duydum. Başımız çok büyük dertte. Bu korkunç bir şey. Ne yapmak gerekiyor? Purvi bu eve dönecek olursa.
Burada kalmama izin vermez. Bir şey yapmak gerekiyor ve hemen.
Tamam, bir saniye, sakin ol. Sen beni dinle. Hemen bir valiz hazırla. Şimdi. Para, takı, ne varsa her şeyi topla. Sonra hemen pazar yerine gel. Ben bir şey düşünürüm, tamam mı? Tamam mı?
Tamam Veer.
Yenge, unutalım bunları. Geri döndüğün için çok mutluyuz. Burada kalacaksın değil mi? Söyle. Bizimle beraber burada olacaksın.
Evet, burada kalacağım ve benimle birlikte Purvi de burada kalacak. Bu arada dün olanlar malum. Anjali, sen nasıl Purvi'yi bu evden yaka paça attırdıysan, bugün de aynı şekilde Purvi seni bu evden gönderecek.
Hayır.
Ne düşünüyorsun? Onu hemen gönder bu evden.
Hayır Purvi, hayır. Purvi. Bunu bana yapamazsın. Hayır. Hayır yenge. Anne. Anne bir şey söylesene. Hayır Purvi. Dur, hayır. Anne. Anne bir şey yap. Anne. Hayır.
Anne, sen beni hiçbir zaman bu aileden biri olarak görmedin. Sana göre satın alınmış biriydim. Hiçbir şeyi unutmadım. Bu eve ilk geldiğim günü hatırlıyorum. O gün bana kızım demiştin.
Ben de seni annem kabul etmiş. Sevgi ve saygıyla bağrıma basmıştım. Sen bu ilişkinin değerini bilemedin. Ama ben bugüne kadar seni hep annem kabul ettim. O yüzden ben seni bu evden atamam anne. Çünkü ne yetiştirilme tarzım ne ahlakım buna izin vermez. Şimdi sana yalvarıyorum. Bu evden kendin git. Ben seni buradan gönderemem.
Ah, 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 ah,
Anne.
ah, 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 ah,
Anne!
Anne,
ah.
Anne!
anne iyi misin?
Anne!
Su getirin.
Anne aç gözlerini.
Priti! Priti, su getir hemen.
Anne!
Acele et.
İstediğin buydu değil mi? Mutlu oldun mu şimdi? Anneme bir şey olursa ne yaparız biz?
Kötü şeyler düşünme. Anne, aç gözlerini.
Anne! Durma öyle, hemen bir doktor çağır yoksa kadını kaybedeceğiz.
Biri buraya su getirsin, çabuk olun.
Anne! Zavallı kadını ne hale getirdiniz?
Priti!
Anne!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.